Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk, Ziya Öğretmen ile eğitim buluşmaları kapsamında İl Müdürümüz Sayın Yüksel Arslan ve öğretmenlerimizle online toplantı gerçekleştirdi. İl Müdürümüz Sayın Yüksel Arslan, hijyen şartlarının geliştirilmesi ve enfeksiyon önleme kontrol kılavuzu kapsamında Kayapınar Şiriner Anaokulu'nda yapılan okulun temiz denetimine katıldı. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk online olarak saha denetimine katılarak denetimi canlı takip etti. İl Müdürümüz Sayın Yüksel Arslan Başkanlığında Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'ne bağlı ilimiz proje okullarına yönelik bilgilendirme toplantısı düzenlendi. İl Müdürümüz Sayın Yüksel Arslan, okul ziyaretleri kapsamında Yenişehir ilçesinden Ali Emiri Ortaokulu ve Muazzez Sümer Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde, Kayapınar ilçesinden Akkoyunlu İlkokulu ve Türk Telekom Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde, Bağlar ilçesinden 23 Nisan Anaokulu'nda öğretmen ve öğrencilerle bir araya geldi. Bakanlığımız ile Türkiye Yeşilay Cemiyeti arasında imzalanan protokol kapsamında düzenlenen Sağlıklı Nesil, Sağlıklı Gelecek yarışmasında ilimize dereceye giren öğrencilerimize hediyeleri verildi. Bağlar Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Beyoğlu, İl Emniyet Müdürü Sayın Şükrü Yaman, İlim Yayma Cemiyeti Diyarbakır Şube Başkanı Doktor Sayın Ali Karakaş, Çaykur Diyarbakır Bölge Müdürü Sayın Ali Satı, Dicle Üniversitesi Ziya Gökalp Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Giray Topal ve beraberindeki heyet Müdürümüz Sayın Yüksel Arslan'a hayırlı olsun ziyaretine bulundular.